Türkiye'mizin seksen bir ilinde e, basın açıklamasıyla milletimizin, asgari ücretimizin, emeklimizin, çalışanımızın yanında olduğumuzu haykırıyoruz. Bu vesileyle basın metnini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlar, saygıdeğer hemşehrilerim, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından milyonlarca emekli, emekçinin sesleri yankılanıyor. Geçinemiyoruz. İnsanca bir yaşam ve emeğimizin karşılığının, karşılığını alabileceğimiz bir düzen istiyoruz. Bugün burada halkımızın açlık sınırının da altında, açlık sınırının altına inen, inen ve emekçiyi yok sayan politikalara karşı duruşumuzu göstermek için bir aradayız. Asgari değil, insani bir ücret talep ediyoruz. Milleti, emekçiyi ezen bir politikayı talep etmiyoruz. Değerli arkadaşlar, açıklanan son asgari ücret rakamıyla sermayenin talepleri adeta emir olarak telakki edilmiş ve enflasyonun tüm yükü yoksulların sırtına yüklenmiştir. iki bin yirmi dört yılında milyonlarca emekli kardeşimizi sadaka parası dahi denemeyecek bir ücretle açlığa mahkum eden iktidar, iki bin yirmi beş yılında yoksul kesimin açlıkla mücadelesini daha da katmerli hale getirmiştir. Açıklanan asgari ücret TÜİK'in pembe enflasyonun dahi altında bir rakamdır. TÜİK'in bütün algı oyunlarına rağmen gösterdiği yüzde kırk yedilik enflasyon oranı bile asgari ücretliye çok görüldü. Halbuki biz bu enflasyonun yüzde seksenlerde olduğunu biliyoruz. Biz yoksul kesimin enflasyona ezdirmeme sözünün tutulmadığını biliyoruz. Haftalarca masada oturup bir çözüm için çalışılmadığını da biliyoruz. Ve artık sizin neyi bilmediğinizi de biliyoruz. Siz çarşıyı bilmiyorsunuz, pazarı bilmiyorsunuz, sokağı bilmiyorsunuz, emekçiyi bilmiyorsunuz. Öte yandan öyle görülüyor ki bir zamanlar hesabı yapılan bir bardak çay ve simidin fiyatını dahi bilmiyorsunuz. Şimdi soruyoruz, bu rakamı neye göre belirlediniz, kimlerle belirlediniz? Bir tarafta açlığa, yoksulluğa mahkum edilen milyonlar varken öbür tarafta rant, ihale, yolsuzlukla ve faizlerle servetine servet katan bir avuç azınlık var. Bu asgari ücret rakamı yoksul milyonların değil, rantçı azınlığın rakamıdır. Tenceresi boş kalan annelerin değil, sofraları zengin olanların rakamıdır.
Sabahın köründe işe giden işçinin değil, köşeyi kolay yönden dönenlerin rakamıdır. Okuluna yırtık botla giden çocukların değil, makam için kavga edenlerin rakamıdır. seksen beş milyonun değil, faiz lobilerinin rakamıdır. Bu rakam işçinin, işverenin değil, Hazine ve Maliye Bakanı'nın rakamıdır. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim, asgari ücret rakamları üzerinden sırf milleti fakirliğe ikna etmek için çeşitli manipülasyonlar yapıldığına üzülerek şahit oluyoruz. İktidar iki bin iki yılından bugüne asgari ücreti dolar bazında altı yüz yirmi sekiz dolara çıkardık diye övünüyor. Biz de soruyoruz, sizin alım gücü diye bir şeyden haberiniz var mı? Zamanında yüz yirmi altı dolar ile geçinebilen bir ülke bugün altı yüz yirmi sekiz dolarla neden geçinemiyor? Biz size cevabını verelim. Çünkü ortalama kira fiyatları bugün beş yüz doların üstünde. Değerli arkadaşlar, hatırlayacaksınız, yıllar önce Sayın Cumhurbaşkanımız henüz İstanbul İl Başkanı iken Hazreti asgari ücretin yetersizliği için simit çay hesabı yaptıktan sonra şunları söylemişti. Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masraflarını kim karşılayacak? Biz de şimdi buradan soruyoruz. Bu ücretle evin kirası nasıl ödenir? Bu ücretle elektrik parası nasıl ödenir? Bu ücretle çoluk çocuğun okul masrafları nasıl ödenir? Çarşıya, pazara nasıl çıkılır? Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim, güzel ülkemizde asgari ücretliye biraz asgari, güzel ülkemizde asgari ücretle veya biraz üstünde çalışan yaklaşık seksen beş milyon emekçimiz ve ailesinin kabul edemeyeceği bir rakamı biz de kabul etmiyoruz. Çünkü bu rakam zulümdür, emeğe zulümdür, emekçiye zulümdür, alın terine zulümdür. Kiraların yüzde altmış, pazar fiyatlarının yüzde yüz arttığı bir ortamda çalışana yüzde otuz zam bırakın vermeyi teklif dahi edilmemelidir. Aziz milletimiz adına buradan haykırıyoruz. Bu yanlıştan dönün. Kuru soğana muhtaç ettiğiniz, soğuk evlerinde kombiyi açamaz duruma düşürdüğünüz, çocuğunun beslenme çantasına ekmekten başka bir şey koyamayan on milyonlarca insanın gözyaşları sizleri boğmadan bu yanlıştan dönün. Talebimiz açıktır. Bizler asgari ücret değil, insani bir ücret talep ediyoruz. Bunun gerçekleşmesi için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla aziz milletimizin çalışmaya devam edeceğimize söz veriyoruz.